Türkiye'de mülteci olmak zordur ve üstüne de işçi olmak daha zordur.
Göçmenlere karşı en büyük argüman ne oluyor? Geliyorlar, işimizi elimizden alıyorlar. Ucuz iş gücü olarak çalışıyorlar.
Göçmenler üretkenliği arttırır. Bu dünyanın her yerinde böyle.
Suriyeli işçi, Afgan işçi, Afrikalı işçi, herhangi bunların üçünün arasında herhangi bir fark yok. Zaten maalesef Türkiye'de göç meselesi ortaya çıkmadan önce Türkiye toplumunun bir azınlık grubun işçilerine de aynı muamele yapılıyordu.
Çünkü siz bugün Suriyelinin gelip sizin işinizi elinizden almasına bahsedersiniz. Bundan önce Kürdün gelip sizin işinizi elinizden almasından bahsediyordunuz. Bundan sonra da Afgan'dan bahsedeceksiniz. Afgan'dan sonra Bangladeşlisi, Pakistanlısı olabilir. Bu arada tabii ki şunu da altını çizmek lazım. Yani sizin işinizi de elinizden almıyor tahmin ediyorsunuz ki. Yani Türkiye'deki en kötü işleri yapıyor bu kesimdeki insanlar.
Göçmenler yapılmayan ya da yapılmak istenmeyen işleri yapmaya aday iş gücüdür. Hem iş gücü olarak o ülkenin ekonomisine dahil olurlar, hem iş üreticisi olarak o ülkenin ekonomisine dahil olurlar. Talep üretirler. Bu çok önemli bir şey. Talep ürettikleri için tüketimi arttırırlar.
Suriyeli işçilerin Türkiye'de sayısı 960 bin civarında vardır. Şu an Türkiye'de sadece %10'u sigorta olarak çalışmaktadır.
Şimdi ucuz iş gücü olarak çalışması göçmenin suçu mu? İşverenin suçu mu? Yoksa sistemin suçu mu? Yani Türkiye çok ciddi bir enformel ekonomi üzerinden dönen bir ekonomiye sahip. Yani kayıt dışılık ülkede o kadar gelenekselleşmiş hale gelmiş ki. Yani herhangi bir işveren sadece bir Suriyeliyi sigortalayıp yanında 5 tanesini ziyaret eden arkadaş olarak çalıştırabiliyor sanayide. Ve bu da sorun olmuyor. Ama bu gerçekten sistemsel bir mesele.
Şimdi göçmen işçiler yaşamak için çalışmak zorunda. İşçiler de, yerli işçiler de yaşamak için çalışmak zorunda. Buradaki rekabetin sertliği bu sefer bir takım marjinal ve uç ideolojilerin bir anda popüler hale gelmesine neden oldu. Aynı zamanda da göçmenlere yönelik kolektif suçların ve örgütlü suçların ortaya çıkmasına neden oldu. Şu anda da içinde bulunduğumuz durum biraz bu.
Herhangi bir Suriyeli sığınmacıyla iş kazası olduğu zaman maalesef diğer Suriyeli işçiler bu konuyu dile getirip ya da devletin herhangi bir kurumuna iletip ya da medyaya verip noktasından korkuyorlar. Çünkü şöyle bir korku var, sınır dışı edilme korkusu var ya da işveren çevresindeki bulunan akrabaları ya da işveren ekibi Suriyeli sığınmacıyı saldırıp noktasından korkuyor. Bazı vakalar çok acıdı.
Ölen işçinin cesedi yol kenarına bırakılıyor. Geçen sene Nizip Antep yol arasında maalesef çiftçide çalışan bir Suriyeli mevsim diyelim ki işte işçi. Ailesi tam 2 gün kişiyi arayıp arayıp bulmadığı zaman polis merkezine haber verdi ve ne yazık ki maalesef bedeni yolun kenarında buldu.
Türkiye'de yapısal problemleri daha şeffaf bir ortamda daha detaylı olarak tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Yani dediğim gibi burada sorun gelip insanların sizin işinizi elinizden alması değil. Türkiye'nin çok ciddi ekonomik reformlara ihtiyacı var.
İşçilerin meselesini mültecinin dosyası gibi siyaset üstü bir mesele olması gerekmektedir.